Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne olmuş kanalımın Çılgın Deneyler serisinin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet arkadaşlar, bugün gazlı içeceklerin üzerinde mentos deneyimi yapacağız. Hazırsanız haydi gidelim başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın burada birer tane kolamız, birer tane fantamız, birer tane de Sprite'ımız var. Görüntü reklamı olmasın diye üzerindeki etiketleri kopardım. Şimdi bunların içerisine ikişer tane mentos katıp bunların tepkimelerini ölçeceğiz. Haydi başlayalım. İlk önce Ahmet, şunların gazı çıkmadan bak, mentosları cebime doldurdum. Kaç tane mentos var? altı tane mentos alıyorum şimdi bak. altı tane mentos aldım. Şimdi bu altı mentosu kokuları var mı? Yok, kokusu yokmuş ya. Daha önce hiç kullanmadım ki zaten bunlardan. Evet Ahmet'im, şimdi bunların kapaklarını açıyoruz. Bunları biraz sıcağa maruz bıraktık ki tepkimeleri biraz daha fazla olsun. Fanta bence o kadar da güzel olmayacak ya. Ama Sprite'den bayağı... Sprite'e üç tane mi atsak? Sprite biraz büyük ya. Bunun bir litreliğini bulamadık. Bir buçuk litrelik aldık. Bence Sprite'e üç tane atalım ya. Olur mu? Olmaz mı? Dur bir tane daha alayım. Sprite'e üç tane. Fanta'ya iki tane. Kola'ya da iki tane atalım. İlk önce koladan başlasak olur mu ya? Çünkü bunun üçünü de aynı anda atamam ya. Olmaz mı öyle? Dur. İlk Sprite'den başlayalım. Ben Sprite'ın içine bunları atıyorum. Hayır. Ama buna baksana. Dur, ben şu an kolayla başlamak istiyorum. Kolay ama üç tane atacağım. Dur. Atayım mı? Hazır mıyız? Lan. Dur. Mentosum düştü. Ama kola da o kadar da etki göstermedi ya. Şöyle bir şey mi yapsak? Dur. Yo. Kola hemen gazını bıraktı. Bir Fanta üzerinde deneyelim. Şuna baksana, hala yanıyor ha. Sprite de bayağı etkisini gösterdi. Dur, Fanta'ya yapıyoruz. Hazır mıyız Ahmet? Haydi. Oo.
Oh, oh, Fanta biraz şey oldu. Kötü oldu. Fanta'nın üzerinde etkisi bayağı az oldu. Şöyle bir şey yapalım mı? Bunu yüksekten atalım. Yüksekten atalım kolayı. Ol- olur mu öyle? Tamam. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Hatta kolayı atmayalım. Buna baksana. Bunun tadı nasıl oluyor? Bir tadına da bakalım. Hiç tadına bakmamıştım ha böyle mentoslu. İçimizden böyle fışkırmaz değil mi? Hani bunun içinden fışkırıyor ya, böyle burnumuzdan falan gelmez değil mi bu? Dur. <laughs> Burayı bayağı batırdı. Şimdi arkadaşlar kolanın içine mentos koyup yüksekten atıyoruz. Ben kolayı getireyim. Evet arkadaşlar bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi elimde yarım litre kola, dört tane de mentosumuz var. Şimdi bu mentosları kolamızın içine koyup kapağı kapatıp güzel bir şekilde çalkalayıp ters bir şekilde betona çakacağız. Betona çakılmanın etkisiyle bu kolanın havaya uçmasını bekliyoruz. İnşallah olur. Haydi beraber deneyelim görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar kolamız biraz gazlı. O yüzden bunu güzel bir şekilde açıp hiç gaz ve kola kaybetmeden mentoslarımızı hızlı bir şekilde bunun içine koyup sonra direkt yere çakmayı düşünüyorum. Haydi başlayalım. Ahmet bu biraz köpürdü ya. Çok mu çalkaladın bunu Ahmet? Dur. İnşallah bunu atar atmaz hemen şey yaparız ya. Dur. Hemen bunun üstüme fışkırma şeysi var, riski var. Gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi. Arkadaşlar ikinci sefer deniyoruz. Haydi bırakıyorum böyle Ahmet. Havaya uçmadı ama baksana nasıl patladı. Hemen koşmamız lazım. Gel Ahmet. Şuna bak. Yandan patladı bu ya. Şimdi arkadaşlar üçüncü deneyimimize geçiyoruz. İkinci deneyimimiz maalesef ki olumsuz sonuçlandı. Olumsuz sonuçlanmasının nedeni biz yarım litrelik kola tercih ettik. Aslında bu videoda litrelik kola tercih etmemiz gerekiyordu. Çünkü yüksekten attığımız için basıncın olması ve kolanın uçması için litrelik kola tercih etsek daha uygun olurdu. Şu an arkadaşlar bakın elimde birer tane balonum, dört tane mentosum var, tamam mı? Dur, mentosum yere düştü. Mentosu alalım. Evet arkadaşlar şimdi bakın bu mentosları güzel bir şekilde balonun içine koyuyoruz. Ama bu nasıl olacak ki? Şimdi arkadaşlar bunları böyle güzel bir şekilde bunların içine yerleştirmemiz gerekiyor.
Düşüyordu az kalsın. Evet, şimdi bakın mentoslarımız balonun içinde. Şimdi bunu kolanın ağzını açıp tam böyle ağız noktasına takacağız, tamam mı? Gel Ahmet'im. Şimdi canlar bakın. Kolamızın ağzını açtık. Yine güneşin altında tuttum ki bu kolayı. Güzel tepkime olsun. Sıcak olduğu zaman daha çok tepkime veriyor. Havasının olmasına gerek yok. Şimdi biz bu mentosları bunun içine nasıl atacağız ya? Zar zor taktık zaten. Şöyle mi yapsak? Dur. Bunların buraya böyle düşmesi imkansız. Şimdi oraya bak nasıl patlayacak. Oo, ona bak şişiyor Ahmet, şişiyor. Buna bak, buna bak, buna bak, buna bak. Daha da tepkime veriyor. Buraya bak, iç, içine bırakıyor suyu. İçine bırakıyor. Bu buradan kolayı buraya bıraktı, tekrardan buraya aldı. Reaksiyona bak sen. Lan dur. <laughs> Korktum anasını satayım. Nasıl zıplattı şey gördün mü? Dur, Mentos'u yakalayamadım ya. Mentos niye havada? Kaç tane Mentos gitti ki? Aa, üç tane Mentos daha duruyor. üç tane Mentos daha duruyor. Dur. Dur, kaynamaya başlattı bu zaten. Dur. Şöyle bir şey mi yapsak ya?
Çabuk çabuk çabuk.
Lan dur, yapamadık, yapamadım lan. <laughs> Zaten deneyimimizi yaptık. Dur. Şuna bak, şişiriyor.
Şimdi arkadaşlar dördüncü deneyimize geçiyoruz. Birer tane balon, dört tane mentos ve üç tane farklı içeceğimiz var arkadaşlar. İlk önce mentoslarımızı balonumuzun içine koyalım. Aslında mentosları ilk koyarsak olmaz değil mi? İlk önce içecekleri koymamız lazım. Sonra mentosları koyalım. Şöyle yapalım o zaman Ahmet'im. Ben hepsinden böyle azar azar koyayım içine. Tamam mıdır? Bunlar şimdi birbirine böyle güzel bir şekilde karışsın. Ben mentosları şunun bir ağzında tutacağım. Bir dakika burayı şişirmem lazım. Ama ben hepsini bir anda koyamam buraya. En fazla ikişer tane mentos atabilirim. Yo, üçüncüyü de atarız ya. Değil mi? Tepkimeye bak. Şimdi bunun patlamasını merak ediyorum. Bunu nasıl patlatalım Ahmet? İçinde bayağı bir gaz var. Dur. Şişiyor, şuna bak. Bak patlamadı, dur. Evet arkadaşlar, son deneyimize geçiyoruz. Son deneyimimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın görmüş olduğunuz gibi birer tane litrelik kolamız var. Hiç açılmamış, gazı yerinde olan bir kolamız. yedi tane de mentosumuz var. Bu yedi mentosu bu kolanın içine koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz ve direkt tekrardan demin olmayan deneyimizi denemeye gidiyoruz. Bunu çakıp tekrardan bunun ya patlamasını ya da havaya uçmasını bekliyoruz. Çünkü ben bu koladan istediğim verimi alamadım. İstediğim kadar gazı yok. Şimdi tekrardan deneyip neler olacağını hep beraber görelim. Şimdi Ahmet'im bak şöyle. Ben bunu açar açmaz bunun içine atmak zorundayım. Şimdi ya bu niye bu kadar böyle gazlı ya? Bunu nasıl yapacağız Ahmet? Elimde patladı.
Şimdi olacak mı o?
Allah'ın izniyle olur Ahmet, gel.
Bu sefer istediğim tepkimeyi aldım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun buraya kadarını izlediyseniz sizden ricam like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Elimde dört tane mentos kaldı. Aç ağzını Ahmet. Bunu sen ye. Hızlı yeme ha, acı bak. Bunu da ben yiyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bu da diş macunu tadı veriyormuş ha. Ah. Hiç sevmem böyle şeyleri. Böyle mentoslu sakız falan olur ya, hiç sevmem. Görüşürüz arkadaşlar. Ağzımın tadı bozuldu. Ben bir şeyler yemeye gideyim.